Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan kapattım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. İki tane falımız var. Bunlardan bir tanesini seçin. Kendiniz için olabilir, eşiniz için, çocuklarınız için, sevdiğiniz biri, bu hafta, bu ay ya da herhangi bir şey için niyet edin. Ben sırayla ikisine de bakacağım. Herkesin baktığı gibi. Bu tamamen sizin enerjinizle alakalı bir şey diye düşünüyorum. Hani birini çok fazla düşündüğümüzde, anımsadığımızda bir anda karşımıza çıkar ya. Eğer ki bu videoda karşınıza çıktıysa işte o çok düşündüğünüz konuyla ilgili bir mesaj alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Yani tamamen sizin enerjinizle alakalı. Yüzlerce, binlerce videonun içerisinde bununla karşılaştıysanız bir mesaj alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Bu tabii bu tarih de çok önemli değil. Belki bu videoyu ben yaptıktan bir yıl sonra karşılaşacaksınız. İşte sizin için doğru zaman ve doğru mesaj alma zamanı belki de. O yüzden bir süresi de yok bunun. Bu tarzda yüzlerce videom var kanalımda. Girip onlardan bir tanesini de herhangi bir şey için niyet edip izleyebilirsiniz. Bu arada kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ben şimdi sırayla ikisine de bakacağım. Buna 1 numara diyelim, buna da 2 numara diyelim. Siz bir tanesini seçin. Ben sırayla ve 1 numaradan başlayarak fallarımıza bakalım. Bakayım. Bakalım neler çıkacak. 1 numarayı seçenler için hemen şöyle falımızı açacağım. Bir şey için çok gözyaşı dökmüşsünüz ama artık böyle içiniz açılacak, ferahlama dönemi çıkmış. Böyle sıkıntılar falan hepsi atıldı, belki görmüşsünüzdür, hepsi tabakta kaldı. Böyle bir ferah, bir rahatlama dönemine girmişsiniz diyebilirim. Çok ferah çıktı çünkü fal. Şöyle bir bakayım içini, siz de görün. Bakın şurada böyle bir kalbe benzeyen bir şey var. Yani bir yerde böyle bir aşk bu bence. Hani böyle kalp diyeceksiniz ki üstü kalbe benziyor, altı değil de böyle iki insan birleşmiş ama üstü de kalbe benzeyen böyle temiz bir aşk gibi düşündüm ben bunu nedense. Hani şu kalbin üst kısmı gibi ama iki kişi de sanki böyle sarmaş dolaş olmuş gibi de iki tane böyle açık ferah bir görüntü böyle. Yani ben bunu direkt açınca şey hissi oluştu bende, böyle büyük bir aşkın habercisi bu fal. Siz ya da yakın çevrenizde birinin böyle tam kendine uygun birini bulduğunu görebilirsiniz, duyabilirsiniz. Bir aşk haberi var diyebiliriz bu falda ilk önce. Şimdi şöyle bir bakalım. Şimdi hane içerisinde bir konuda böyle çok inatçı olan bir insan var. Böyle durmuş dik kafalı, böyle dediği dedik, hiçbir şekilde hani söylediği sözden ya da yapacaklarından geri durmayan bir insan çıkmış. İnatçılık eden bir insan var. Bu anne babanız, kardeşiniz, çocuklarınızdan biri olabilir, eşiniz olabilir ama bir konuda çok fazla size inatçılık ediyor. Yani önünüze geçiyor sanki. Bir şey yapmak isterken engel oluyor olabilir. İşte inadıyla sizi, motivasyonunuzu düşürüyor olabilir. Hani bazen insanlar şey değildir. İlle biri, kötülük ille şey değildir. Böyle birine bir yanlış yapmak, onu Zora sokacak bir durum yapmak değildir. Bazen işte inadıyla, negatif enerjisiyle, tepkileriyle işte sizin psikolojinizi aşağıya çekerek de insanlar size kötülük yapabilir. İsteyerek ya da istemeyerek. İstemeyerek yapabilir. Genelde aileden biri yaptığında istemeden yapıyor tabii ki de. Kıskançlıklarıyla işte vesaireleriyle. Bir konuda sizi böyle aşağıya çekiyor, bir yanlış yapıyor, sizi biraz üzüyor. Yani bu artık işinizle, ilişkinizle, bilmiyorum hayatınızla ilgili bir durumda. Bu kişiyle böyle karşılıklı bir küçük bir tartışma içerisine girebilirsiniz. Böyle biraz böyle elinizi uzatarak biraz ona böyle bir karşı çıkma durumu olabilir. Hani büyük bir kavga ya da büyük bir problem şeklinde değil ama artık hani bazen onun anlayacağı dilden, kim nasıl anlarsa, kimisi çok kibar dilden, kimisine de ses yükseltmek gerekiyor maalesef. Hani onu da siz en iyi bilirsiniz. Bir şekilde böyle ona böyle uyarıda bulunacaksınız. Çünkü bazen de söylemek de gerekir. Çünkü söylemiyoruz bazen sevdiklerimize, ailemizden birilerine. Hani ne istediğimizi, neden böyle olduğumuzu, onun yaptığı şeylerin bizi nasıl etkilediğini bazen konuşmuyoruz. Konuşmadığımızda da bilmedikleri için devam ediyorlar ama farkındalığı yüksek bir insanla konuşabiliyorsanız onu değiştirebilirsiniz zamanla. Ama tabii o da öyle bir gelişime açık bir insansa belki de konuşmanız gerekir. Fayda var bence onunla ilgili. Şimdi böyle yükünü almış böyle giden 2-3 kişi var. Bunlar şey olabilir. Böyle iş yerindeyseniz parça parça böyle işten çıkışlar söz konusu olabilir. Yakın arkadaş çevrenizden bir yerlere taşınıp uzaklara gidecek akrabalarınızdan birileri olabilir. Siz bir yerden çantanızı hazırlanıp bir yere gidebilirsiniz. Böyle yükünü almış insanlar var burada. Bir yere gidiyorlar. Kimisi için ev değişikliği bu, bilmiyorum, işten ayrılış olabilir, şehirden ayrılış gibi böyle bir gelişme olacak. Yalnız böyle bavulunu almış. Bu siz veya ailenizden, dediğim gibi artık arkadaş çevrenizden birilerinin bir gidişi çıkmış. Şurada bakın gizli saklı sanki iki kişi böyle fıs fıs vermiş, kulak böyle burun buruna vermiş, böyle konuşuyorlarmış gibi çıkmış. Burada da böyle bir gizli bir konuşma olacak. Birisi size bir sırrını verebilir. Biriyle ilgili çok önemli bir sırrı öğrenebilirsiniz. Böyle bir duyduğunuz şey biraz sizi şaşırtacak. Şurada da bir maske var. Birinin maskesi düşecek, yani birinin sırrını öğrenebilirsiniz işte. Hani böyle o gelen kişi, sizinle konuşan kişi başkasının sırrını verebilir ve artık gözünüzdeki o kişinin yeri değişebilir. Aa, ben onu hiç böyle düşünmemiştim, aslında şöyleymiş gibi bir şey düşüncesine girebilirsiniz. Ya da bu kişiyle ilgili bir sır, böyle bir şey, onun maskesi düşebilir belki de, böyle bir şey ortalığa çıkacak, konuşma var, böyle gizli saklı bir konuşma gibi. Şimdi şurada böyle çok büyük bir hayaliniz var. Böyle bu bir hayal gibi, böyle hep planlar gibi. Böyle başında da bakın siz durmuş ve düşünüyorsunuz. Böyle en başında. Bir konuda bir şey yapmayı çok istiyorsunuz ama yapıpla yapmamak arasındasınız. Hani bazen dediğim gibi bir şeyler, belki de burada biri vardı sizi tutan, belki de o engelliyor bir şeyleri yapmanızı ama Aslında önünüzü görebiliyorsunuz. Öngördüğünüz şey çok açık, çok ferah. Planlarınız ve planlarınız var hayata dair ama hani böyle sizi yüreklendirecek bir şeye, birine ihtiyacınız var. Yalnız hissediyorsunuz. Bazen maddi ya da bazen manevi olarak birinin desteğine ihtiyaç duyuyoruz ya. Hani her şey maddiyat da değildir ama bazen paramız yetmez, destek almak isteriz sevdiklerimizden, yakın çevremizden. Bazen de manevi olarak hani böyle şey deriz, bizi yüreklendirseydi keşke, keşke beni yönlendirseydi, keşke yanımda olsaydı ben bir şeyleri yaparken hani daha cesur yapabilirdim. Kendinizi bir konuda yalnız hissediyorsunuz. Hani birisi böyle bir itelese sizi, bu hayallerinizi yapmanız konusunda desteklese daha hızlı yapacakmışsınız gibi düşünüyorsunuz ama bence şey yapmayın. Birine ihtiyaç duymadan da hayallerimizi gerçekleştirebiliriz. Birine bel bağlamak doğru değil, birini yargılamak, suçlamak doğru değil. Herkes bireysel verdiği kararların arkasında durmalı. O onun kararıdır, o onun yapmak istediği şeydir ama siz kendinizi bir birey olarak düşünün ve hiç yani kimseden, yani anne, baba, kardeş, eş, hiç kimseden yardım almadan, yeter ki hani bu size engel olan bir kişi var ya, engel olmasınlar, hani aşağıya çekmesinler. O da nötr olmak da iyidir aslında. Hani birileri yapma, etme, yapamazsın, olumsuz konuşmalarıyla vesaireleriyle önünüzde durunca da kötüdür. Hani desteklemiyorsa en azından nötr dursun. Bir şey yapmayı çok istiyorsunuz, bence başlayacaksınız yapmaya. Hani cesaret edip ve sonra önünüz çok açık, çok ferah bir yükseliş var. İşle ilgili olabilir bu, bilmiyorum, hayatınızla ilgili bir yükseliş dönemine gireceksiniz. Böyle kendinizi biraz daha mutlu hissedeceksiniz. İşte belki sizi mutlu edecek şeylere yöneleceksiniz olması gerektiği için. Şurada böyle bir kartal gibi bir şey çıkmış. Böyle pençelerini de açmış bir insanın böyle tepesinde duruyor. Birisi sizi hem çok fazla koruyor ama hem de hırpalıyor gibi. Böyle yani bazen de öyledir ya, yani en sevdiklerimiz bizi hırpalar. Çok destek olurlar, yanımızdadır, işte korur, koruduğunu sanar ama bazen fazla korumacılık, fazla böyle ilgi, fazla alaka, yani her şeyin fazlası zarardır ya. Bir o kadar da sizi sanki yıpratıyor bu ilişki. Bu arkadaşınız da olabilir. Ya her şey yolunda ama hani bir şey var sizi hırpalayan, onu da rahatsız eden bir durum var. O konuyla ilgili onunla konuşabilirsiniz. Böyle bir karşılıklı konuşma olacak. Böyle her ne kadar sizi korumak isterse istesin bir o kadar da sizi rahatsız ettiğini hissedebilirsiniz o kişinin gibi çıkmış. Ama bence burada böyle çok ferah bir fal. Hani böyle açınca onu hissettim. Bir de aşk haberi var bence. Kim ne derse desin. Aşk haberi gelecek kesinlikle. Hayallerinin böyle başında duran kararsız biri çıkmış. Umarım yapabilirsiniz, istediklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bence planlayın ve hayata geçirin. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkacak? Bazen tabakta daha da çok şey çıkabiliyor. Hemen şöyle bir bakalım.
Yani bakın burada da bir uçurtma şeklini aldı şu. Şöyle bir uçurtma şekli ve altında düşünen bir insan. Uçurtma hayallerimiz, hani böyle uçurtma, balon vesaire hayalleri simgeler falda. Böyle bir hayalinizin yine böyle başında duruyorsunuz. Bir şey yapmak istiyorsunuz. Tedirginsiniz. Karşınızda sanki bir insan var. Ara ara böyle elini uzatıp yine burada da çıktı. Tabakta da çıktı. Hani size demek ki bir konuda aşağıya çeken, motivasyonunuzu düşüren ya da yapmak istediklerinizi yapmanızı engelleyen biri var. Bu kişiyle bir mücadeleniz söz konusu. Bence savaşı kazanın. Hani hayallerinizin peşinden gidin ve gerçekten eminseniz bazı şeyler için ikna etmeye çalışın karşı tarafı. Sonra karşılıklı böyle oturup bir şey konuşabilirsiniz, ikna edebilirsiniz onu bence. Bakın burada bir uzlaşan iki kişi de var, karşılıklı konuşan. Burada ama elini uzatmış böyle hani ya hayır falan, hani elini uzatır yapma falan der gibi uyaran şekilde gözüküyor ama belki de dediğim gibi bazen dinlememek gerekiyor bazı konularda. Şurada bir akrep gibi bir şey çıkmış. Bakın böyle şöyle küçücük bir akrep birinin başucunda çıkmış. Etrafınızda, iş çevrenizde olabilir. Sizin ya da aileden birinin etrafında, iş çevresinde ya da okul, arkadaş çevresinde akrep gibi dolaşan bir insan var. Bir konuda böyle bir canını sıkacak, bir laf söyleyebilir, bir laf duyabilirsiniz, işitebilirsiniz. Böyle küçük bir sözüyle birlikte sizi böyle biraz canınızı sıkacak gibi çıkmış orada. Şurada bakıyorum başka neler çıkmış. Bence onun haricinde bu fal güzeldi. Yani bu falda hep böyle bir hayal gibi. Bakın hep böyle bir yapmak istediğiniz bir şeyin arifesindesiniz gibi. Bence olacak çünkü <clears throat> çok pardon. Çünkü bence çok ferah çıkmış olacak. Cesaret etmeniz gerekiyor sadece. İnşallah da olur. İkinci falımız, bakalım ikinci falımızı seçenler için neler çıkmış. İlk falımızda bunlar çıktı. İnşallah dilerim ki istediğiniz her şey gerçek olsun. Hani o beklenen aşk varsa bence o falda aşk da vardı. O da gerçek olsun. Şimdi bakalım bu fincanımızda, ikinci fincanı seçenler için falımızda neler çıkmış. Hemen şöyle bir bakın, bunda böyle tam açılmadı. Böyle bir şey içinize lök diye oturmuş yani. Böyle löp diye mi derler pardon. Hani böyle bir şey o kadar çok sıkılıp o kadar üzülmüşsünüz ki yani hala böyle içinizdeki onun acısı, size yaptığı yanlışın şeyi bir affedemiyorsunuz. Bence bir şeyi çok sıkılmışsınız, çok üzülmüşsünüz. Biraz karmaşık olaylar oluşmuş. Aile içerisinde, iş ortamında olabilir, arkadaş ortamında olabilir. Bir şeyler karışmış, bir kavga, bir kaos, bir problem, bir sorun yaşanmış. Ama bakın burada bir uzlaşma, öpüşüp koklaşıp barışma durumu var. Bu karışık bir aile olabilir. Karışmış, sorunlar yaşamış, büyük badireler atlatmış ama hala onların etkilerini yaşayan içinde. Aşk acısı olabilir, mutsuzluk, parasızlık, aile içerisinde büyük bir şiddetli kavga vesaire gibi böyle bir karışmış bir durumun sanki bu. Hani bu falı seçenler için bir karmaşanın aile, akrabalar içerisinde bir tartışma, kavga çıkmış olabilir. Bir uzlaşmaya gideceksiniz. Böyle iki kişi öpüşüp barışacak sanki.
Bir konuda böyle çok ikiye ayrılıyor fikirleriniz. Yani bir insanı affetmekle affetmemek arasında, o insanlarla eskisi gibi olup olmamak konusunda. İşte bu şeyler sanki sizi biraz değiştirecek. Hani her yaşanan şey insanı değiştirir ya, dönüştürür. Burada da bir dönüşüm söz konusu, değişim söz konusu. Sanki böyle yaşadıklarınız artık bu insanlarda böyle olan sınırlarınızı çizmenize neden olabilir. Bu insanlar yani sanki böyle bir şeyin artık yaşanan olaydan sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hiç kimseyle eskisi gibi olamayacağız. Arkadaşlığım, ilişkim. Hani biraz daha temkinli olacağım diye düşüneceksiniz. Biraz daha hani böyle çünkü hayal kırıklığı olabilir. Bu hiç beklemediğiniz insanlardan bir şey yaşamış olabilirsiniz. O yüzden onun hayal kırıklığıyla hani biraz daha temkinli olacaksınız sanki. Eski düşüncelerinizin yıkıldığını, böyle yenilerinin inşa edildiğini düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi burada etrafınızda böyle kilolu bir insan var sanki. İri yarı böyle kilolu bir insan ellerini açmış oynuyor, seviniyor sanki. Bu siz ya da aileden birisi ama böyle dediğim gibi biraz kilolu bir insan. Çok güzel bir haber alacak. Böyle ellerini açıp sanki oynuyor gibi. Düğünde oynarsınız ya böyle hani böyle ellerini açmış oynuyor. Çok güzel bir haber alacak. Bu kişi böyle bir bebek haberi, bir parayla ilgili, işiyle ilgili, eğitimiyle ilgili olabilir ama etrafınızda bu kilolu bir insanın çok güzel bir haberiyle de sevineceksiniz. İnşallah da öyle olsun. Bakın burada da bir küçücük bir bebek gibi var. Bir bebek bir kadının böyle arkasından geliyor. Bence bir bebek haberi de var burada. Yakın çevrenizde biriyle sizinle ilgili olabilir. Bir bebek haberi alacaksınız. Evet, bence de burada bir bebek var. İnşallah öyle de olur. Belki istenmeyen bir, hani istenmeyen demeyelim de istenmeyen bir bebek hoş bir söz değil ama beklenmeyen, hani çok planlanmamış diyelim, daha doğru olur. Planlanmamış bir bebek haberi de olabilir. Hani bazen çok isteriz ama artık böyle vazgeçeriz, şimdi değil hadi sonra olsun deriz, planlamayız falan. O sırada gelir. Hep böyle hani hiç sürpriz olur ya bazı şeyler. Bir sürpriz bebek haberi bence bu. O yüzden biraz hazırlıksız yakalanabilir kişi. Şimdi bakın burada biraz böyle bir deniz atına dönüştü. Şu sıkıntılarınızın üzerinde bir deniz atı oluştu. Burada hani ben şeye çok inanıyorum. Her yaşanan bir şey insanı bir şeye dönüştürür ve gerçekten yeni bir şey öğretir. Her yağmurdan sonra da hani güneş açar ya, büyük sıkıntılardan sonra insanın hayatında hep güzel şeyler olur bence. Büyük bir badire atlatıyorsunuz ama ondan sonra çok kısmetli bir döneme gireceksiniz. Hani böyle Allah sanki hani böyle sizi mükafatlandıracak. Bakın burada da böyle atına binmiş hızla giden biri var gibi. At ve deve gibi de yani böyle kısmetli bir döneme doğru koşa koşa gideceksiniz. Şu sorunlarınız neyse bu kafanızdaki, ben bu arada kahve oldum. Eğer her neyse bu kafanızda sizi mutsuz eden, bu ortalığı karıştıran olaylar vesaire, bunlara sabır gösterirseniz, bunlara çok böyle temkinli yaklaşıp olayları büyütmeden daha böyle sorunsuz atlatmaya çalışırsanız çok kısmetli bir döneme gireceksiniz. Hem burada atın üstüne binmiş deve gibi de böyle Hızla ilerleyen bir insan ve burada da bir deniz atı. Çok kısmetli bir dönem. Arka arkaya iki büyük kısmet. Yani bu bir tane de değil. Hani sıkıntılar da arka arkaya gelir ama bazen güzel olaylar da arka arkaya gelir. İşte hani böyle bir anda böyle bir yerden para, güzel bir haber, bir ev haberi, bebek haberi, bebekle birlikte birinin bilmiyorum evlilik haberi. Hani böyle arka arkaya evlenebilirsiniz, çocuk olabilir arkadan. Böyle çok güzel iki tane ayrı ayrı şeyler olacak. Bu sıkıntılarınız sanki böyle bir anda yok olup gidecek ama dediğim gibi biraz kasvetli, biraz karışık bir süreçten geçiyorsunuz, bir dönemden geçiyorsunuz. O biraz sizi yoran bir dönem. Böyle beyniniz içinde de hep aynı şeylerle böyle konuşuyor, aynı şeyleri düşünüyor olabilirsiniz. Bence düşünmemeye çalışın. Çünkü bu kafanızı böyle çok meşgul, çok kafanızı aynı konuya odaklandığınızı ve konulara böyle karşı biraz hassas düşündüğünüz için belki de mutsuzluğa kapıldığınız bir dönem. Hepsi geçecek gibi. Bakın sonra da muradınıza ereceksiniz ama dediğim gibi yani olaylara bakış açısı çok önemli. Eğer ki biz büyütüyorsak olayları, onlar gittikçe büyüyor, gittikçe büyüyor. Daha da beynimizde büyüdükçe küçücük sorunlar bile bizi beynimizi yoruyor, hasta ediyor. Gerek yok. Bence sorunu nasıl çözebilirim diye çözüm odaklı düşünüp pratik bir şekilde hareket edersek, yani zaten o bazı kötü olayları değiştiremiyoruz. İnsanları da değiştiremiyoruz. Yapacak hiçbir şey yok yani. O sırada boş boşuna kendinizi de yormanızın anlamı yok. Bence bu falda biraz öyle çıktı. Zor bir dönemden geçiyorsunuz. Bu zor dönemi kendinize kolaylaştırmanız gerekir. Çünkü sizi bekleyen iki tane çok güzel kısmetiniz var. Kişiye göre değişen. Kimisi için para, kimisi için eş, kimisi için çocuk ama arka arkaya iki tane büyük kısmet gelecek. Bir tane de değil sanki. O yüzden bence çözüme odaklanın, anı yaşayın. Biraz böyle kafanızı rahatlatın. Çok kasvetli, böyle çok hani içinizi sıktığınız bir durum. Aşk acısı da yaşıyor olabilirsiniz. İnanın bazen aşk acısı, ayrılık yaşıyor olabilirsiniz. Yani bunu yaşayan, bunu seçenler böyle bir şeyin dediğim gibi zorluğunu yaşıyor şu anda. Şimdi bakalım burada neler çıkmış. Burada bir insan var, burada da başka bir insan var. Biriyle böyle ters düşmüşsünüz. Yani ikiniz bakışmıyorsunuz. Yani karşılıklı değilsiniz. Yani ters yöne, ters düşünce, yani farklı düşünceler içerisindesiniz. Belki eşinizle, belki anne babanız, kardeşlerinizden biriyle. Çok apayrı dünyalar içerisindesiniz. Çok apayrı bakış açılarınız var. Yani onun bakış açısıyla sizin bakış açınız çok farklı. O yüzden bir huzursuzluk yaşıyor olabilirsiniz. Ya da iş ortamında biriyle işte hani sizin ona bakış açınız ya da işe, onun size ve işe bakış açısı çok farklı olabilir. O yüzden bir gerginlik yaşıyorsunuz ve bir gözyaşı döküyorsunuz. Hani böyle şeydir ya bazen 6 ile 9'dur. Karşı taraf 6 görür, siz 9 görürsünüz. Ne taraftan baktığınıza göre değişir. O yüzden bence empati kurmak gerekir burada. Hani ikiniz de aslında bakın iki tarafta ferah aslında. Hani çok büyük böyle kendince haklı yönleri var. Hiç kimse kötü niyetle böyle bir karşı tarafa farklı düşüncesini empoze etmeye çalışmıyor ya da hani kötülük olsun diye farklı taraftan bakmıyor. İki tarafın da hani 6 ile 9 gibi ikisi de masum. O taraftan kendince haklı olduğu durumlar var. O yüzden bazen bir adım gitmek lazım. Empati kurup karşı taraftan da bakmak lazım.
Ondan sonra siz onu karşı tarafı da kendi tarafınıza çekip hani bak benim tarafımdan da bu olay böyle gözüküyor diye bence yumuşak bir dille anlatmanız gerekir. Tabii anlayabilene, herkes maalesef anlayabilitesi yüksek değil insanların ama en azından şansınızı denersiniz. Hiçbir şey yapmamaktan iyidir. Yine burada işte dediğim gibi bir konuya çok gözyaşı çıkmış, gözyaşı döküyorsunuz ama çok yakın bir zamanda koşarak size doğru gelecek bir insan var. Biri özür dileyecek sizden. Yaptığı hata yüzünden. Bu kişi olabilir. Bu işte fincanda çıkan karmaşayla ilgili olaylarda belki de bir kişi size koşa koşa gelip özür dileyecek. Hatasının farkına varacak. Sonra biraz ferahlayacaksınız. Dediğim gibi bu falda bence bir karmaşa vardı ama sonunda ferahtı. Siz yaşıyorsanız eğer sizi üzen, sıkan bir şey varsa şimdi böyle bir ferahlayın, bir rahatlayın. Hiç takılmamaya çalışın çünkü sonu çok temiz çıkmış, istediğiniz gibi olacak ama bu süreci iyi yönetmeniz gerekir. Üzmeden kendinizi, sıkmadan. Dediğim gibi üzünce, sıkınca zaten bir şey değişmiyor. Sonuçları değiştirebilmek için bence şu anki tavırlarınızı, davranışlarınızı değiştirin ki sonuçları ancak siz değiştirebilirsiniz. Olumlu ve yapıcı davranarak. İnşallah da düzelir. İnşallah da o sizi bekleyen iki tane o kısmete kavuşursunuz. Bence sonu güzeldi. Diliyorum her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.